Çatalca'dayız. Çatalca'da Elbasan Tepesi'nde, kuzey pistindeyiz. Biraz termik, biraz dinamik kaldırıcının olduğu bir gün, bir pazar günü. Hava biraz kapalıydı sabahleyin, çisenti vardı. Bir sorti yaptım, indim. Kazımak biraz zor oldu. Mert burada yanımızda. O da bizi ta karşıdan sağ olsun geldi. Şimdi Ersin abi uçuyor. Ersin Yürekli. Up Trango'yla. Evet. E, Çatalca'daki Ersin abinin ilk denemesi. Güzel kalktı. Evet, kamerayı Bora'ya verelim. Bora devam etsin. Harikasın üstad, harika. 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 Daha da yat abi. Kaldırmaya başladığı yerlerde de freni çek, freni sabitle oralarda. Kaldırmaya başladığı yerde. Burada değil. Bu kadar çok fazla döndü. Karşıya dön, karşıya dön. Evet abi. Cephe fazla çeviriyor. Kaldırmanın bittiği yerde Ersin abi kanat öne, öne saldıracaktır. Öne saldırmasına izin verme, tamam mı? Kaldırma bitiyor ya. Bilmiyorum ki, sıkıntılı bir yer. Fark ettin mi? Tutun, tutun. Tutunamazsan aşağı köydesin de köyde köpeklerin olduğu yere gitmemek lazım. O kangal köpekleri var ya. Servet indi öbür tarafta güneyde. Köpekler bir saldırıyor. He? Kim o? Öyle mi? Ersin abi orada kaldırıyor, ben görüyorum. Kaldırdığı yerde geriye dön tekrar ağırlık kaydırarak orayı tekrar kullan ki irtifa alasın. Şu anda çöküyorsun abi. Evet dön abi. Orası kaldırıyor. Evet dön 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 dön. Ağırlık vererek dön. Tam yaslan ayaklarına. Süper. Abi şimdi biraz daha irtifanı aldıktan sonra sağ taraftaki tepenin o çıplak taraf var ya. Onun üzerine iyi kaldırıyor. Şu anki o sarı kanadın olduğu yer. Anlaşılan güzel, güzel.
Bence de çok güzel. Bayağı güzel gidiyor.
İçeri gir Ersin abi. Sağa gir, sağa gir, sağa gir, gir, sağa gir, sağa, do sağa, sağa doğru gir. Bu tarafa gelirsen irtifan kurtarmaz.
Evet, Ersin Yürekli, Çatalca Elbasan kuzey pisti. Birazcık termik, birazcık dinamik. Aşağı yukarı kaldırıcıların iki nokta sekiz varyoyu, hatta üç nokta iki varyoyu gördüm. İyi kaldırıcılar var. Bu da iyi irtifa aldırıyor yakaladığınız yerde ama küçük noktalarda tabii, geniş bir baca değil. Ufak noktalarda bölgesel kaldırıcılar var. Patlama ihtimalinin çok olduğu bir gün.